Şu Dimash'ın SOS'ini de yapayım da ondan sonra sizin sorularınıza döneceğim. Çok istediniz ya bu Dimash, Kudaibergen, SOS. 1000 kere falan istendi bu da. Hadi buna da bakalım. Daha önce biliyorsunuz Dimash'ı incelemiştik. İnsanüstü bir ses. İnsanüstü, net.
Quoi je vis,
Kafa sesiyle girdi.
quoi je meurs, quoi je ris, quoi je pleure.
Geçiyorum. <laughs> Milletin bakışına bak, inanılmaz ya. İçine düşecekler adamın. Ne yapacak acaba diye bekliyorlar. Evet, kulaklıkları görün arkadaşlar. Bakın iç kulaklıkları var. Hem burada hem burada. Bütün müziği ve sesini içeriden duyuyor.
Voici le SOS d'un torrent
Galiba bir tanesini çıkaracak. Çünkü neden? Başta ayarlamayı yaptı. Fakat dışarıyı da duymak istiyor. Çünkü şu nedenle stüdyoda bu olur. Bizim kulağımız, kulak alışkanlığımız sesi şey yapmaz. Yani böyle tamamen kapalı bir şekilde biz bir kapatın kulaklarınızı, konuşmaya çalışın. Çok yabancı gelirsiniz ve ses tutmada zorluk yaşarsınız. Şimdi burada Dimash tek kulağını açarak sesi normalde dışarıdan duyduğu şekliyle duymaya çalışıyor bir yandan da. Böylece dengelemeye çalışıyor.
en détresse,
Öh be, bu ne abi? <laughs> Öyle bir yere iniyor ki.
en détresse.
Fa diyez.
J'ai mûri pierre sur terre.
O kadar keskin ve güçlü ki sesi.
Seulement dans ma
Yani indiği aralıklara bakarsanız böyle saçma sapan 2 oktav aşağı 2 oktav yukarı falan gidiyor. Hani normalde biz oktav atlamalarda böyle o ne güzel oktav atlıyor deriz. 2 oktav aşağı gelip 2 oktav yukarı gidiyor arkadaş.
Faudrait voulu m'entendre.
Yani buraya gel. Böyle gel. Kafa sesini açıp geçiyorum. Buna kafa sesi demeyin arkadaşlar. Bu kafa sesi değil. Bu net, net. Ya kafa sesinden kastım bölge olarak kafa sesi falan demiyorum. Bu tam ses. Ya bu sesi tam ses olarak bir soprano sesini tam ses çıkarabilen bir adam. Tabii ki kafa sesi ama yani falset değil bunlar. Fa diyez verdi ses. Hem de hangi fa diyez?
J'ai toujours confondu la vie avec
F5. Şimdi orta tonlu. Orta tonları zaten tenor tonları.
les je
Geçelim.
Neler oluyor arkadaş?
Qui m'a dit, qui m'a dit,
Tabii. İşte burada da bu bölgeye biraz önce tam stil olarak kafa bölgesine operamsı sıkıştırmışken şimdi göğüs sesini de oraya kadar taşıdı. Yok artık, çüş artık. Ya normal değil arkadaşlar. Bunu dünyada bir insanın çıkarması ihtimali yok. Yani bu kadar milyar insan içerisinde anca böyle çok özel ses tellerinin uzunluğu normal insanların böyle 4 katı 3 katı adamların yapabileceği işler bunlar. Yani biraz önce kafa sesiyle yaptığı şeyi şu an göğüs sesini tepeye taşıyarak çık yaptı. Akıl almaz ya. Yani soprano tonları bunlar.
Ağlattı.
<laughs> Acayip ya. Yani seste hem bas karakteri var, hem bariton, hem tenor, hem soprano. 4 insan yerine geçer arkadaş. Yani şu sesi değilseniz zaten erkek sesi demezsiniz. Bir soprano ses dersiniz. Bir kadın sesi gibi. Aha, bir saniye. <laughs> Devamı da varmış, pardon. Ama burada biraz önce ilk yaptığına geri döndü. Yani tam opera stiliyle burayı çıkarıyor. Yani o çıktığı neydi biliyor musunuz? E6 idi. <laughs> Piyano bitti, piyano arkadaş. Nereye gidiyorsun ya? <laughs> Saçmalık ya. <laughs> Saçmalık ya. Saçmalık, saçmalık. Yuh, yeter yeter, sus. <laughs> Ne yapıyorsun? Şunu bir daha dinleyeceğim ya. Bu ne abi ya? <laughs> Zırvalık zırvalık yani. Ya indiği ses, çıktığı ses. Yani. Daha nereye kadar gideceksin ki yani? Şu an gözüken aralığa bakın ya. 1, 2, 3, 3,5. Çok acayip. Tam göğüs sesine bakın ya. Akıl almaz.
Vérité, notre amour.
İki kat yükleniyor. Oktavda. Şununla şunun arasında oktav var. Oktav farkı. <laughs> Dalga geçtiği sesler mi fa yani. Fa diyez. Hadi be. <laughs> Ağzımdan bir şey çıkacak neredeyse. Bu ne lan? <laughs> İnanılmaz ya. Yani sahnede 4 ayrı kişi var. 4 ayrı karakterde bir ses ve bir şarkı söylüyor. Hakikaten mükemmel bir yorum ya. Tam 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 mükemmel. Mükemmel bir yorum. Bu nedir arkadaş? Böyle şarkı mı söylenir ya?
Ses.
Bu sadece şarkı söylemek değil. Yani bu özel sesin nasıl anlatayım? Tamam, bu kadar geniş sesiniz olur da söyleyecek şarkınız olamaz yani. Hani bu kadar geniş aralıkta bir şarkıyı formülize etmişler, üretmişler, yapmışlar ve yorumlamışlar. İnanılmaz gerçekten. En büyük sorun budur. Bu kadar anormal seslerde en büyük sorun ne söyleyeceğini bilmiyorsun. Hiçbir şarkı o kadar geniş aralıkta değil. Ama böyle, bu nasıl bir yorum arkadaş? İnanılmazdı. Peki.